Metin iki bagjanamu serisine hepiniz hoş geldiniz efendim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bir like, bir abone. Fazla bir şey değil. Şimdi geçen bir takım itemler almıştık. Ee, bir takım itemleri pazara koymuştuk. Yani ateşli itemleri pazara koymuştuk. Bakalım satılanlar ne olmuş? dokuz wonluk satış olmuş. Ateş tılsımı kalmış. Kolyemiz kalmış. Ayakkabımız kalmış. Abunos küpemiz kalmış ve e, karınca takımı da kalmış efendim. Bunun dışındaki her şey satılmış. O zaman bileziğimiz gitti. Başka neyimiz gitti? Neyse alalım biz parayı. Şu anda dokuz won yüz M paramız var. Peki bu parayla ne yapacağız efendim? Geri kalan itemlerimizi alacağız. Ama öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Pazara geldik. Dükkanımızı açalım. Bu abonos küpeyi satmaktan vazgeçtim. Bunların da fiyatını indireyim. Bize acil para lazım çünkü. Koydum. iki won kırk dokuz M. Koyduk abicim. Bunu da bunu da bunu da altmış sekiz M'e koyalım. Ha, pardon, seksen sekiz M'e koyalım. Güzel. Ateş tılsımımızın fiyatını da elli woncuk, e, elli M'cik indirelim. Şöyle beş buçuk won'a ateş tılsımımızı da koyduk. Yanlış bir şey var mı diye tekrar bakıyorum. Yanlış bir şey yok. Dükkanımızı açtık efendim. Şimdi yapacağımız işlem nedir? Abonos küpemize efsun atmak. Evet. yirmi şeytan getirmeye çalışacağız Abonos küpemize. Biliyorsunuz yirmi tane hesap artı iki tane de ekstra olarak hesap kastım. Yani Şavan'a Ninja'yı da kasmış oldum. Bunların efsun nesnesi, efsun artırması hepsi duruyor arkadaşlar. Bunları bir harcayalım ufaktan. Yapabileceğimiz itemleri kendimiz yapalım. Yapamadığımız itemleri de satın alırız. Bu şekilde biraz daha kar etmiş oluruz. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bunu bu arada dört efsun yaptım. Fakat bizim beşinci efsunumuz yok. Kutsama küremiz yok. Bu yüzden elimde yirmi üç tane Ayşe define sandığı vardı. Bu çarı kasarken üçüncü katta düşmüştü. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, o zaman bunu açalım bakalım, belki kutsama küremiz çıkar. beşinci efsun yaparız efendim. Kritik verdi. Güzel. Delicimiz var. Görünmezlik pelerini. Kutsama kağıdı. Şöyle açayım. Bilgiyi siz de görün çıkanları. Şöyle açtım efendim. Hadi bakalım. Bir tane kutsama küremiz olsa yeterlidir. Ha, bir tane çıktı gördüm. Umarım geçer. Başka çıkmadı galiba değil mi? Yok, başka çıkmadı. Umarım tek de geçer, bizi uğraştırmaz. Ah be, eklenmedi. Şöyle birazcık demir kutu aldık. Bu demir kutulardan çıktığını e, biliyorum. Kutsama küresinin. Umarım çıkar. Umarım çıkar. Şöyle kolye çıktı. Bir tane çıktı, çok güzel. Devam ediyorum açmaya. Ne diyor? İki dikey alana ihtiyaç var. Şunları atalım abi. Yerde yok ya maalesef.
Yerimiz yok şu anda ya. Şunu takalım, yer kaplamasın. Bitti mi abi? Bir tane mi çıktı? Hadi bakalım şansımıza. Attık. Yine geçmedi ya. Arkadaşlar çok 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 fazla uğraştım ama bir türlü çıkaramadım. Bayağı paramı yedi. O yüzden dört efsun olarak atacağım. Yapacak bir şey yok. Gelirse zaten buna da gelir. Şunları çıkarttım. Kolyeleri çıkardım. Bunları da bir ara basarız. Kule falan çıktığımızda bu çarlarla hiç çıkmamız gerekiyor. Ee, katakomba gitmek için önce yukarıdaki Azrail'i kesmek gerekiyor. O yüzden bunları çıkarken de altmış olurum. Hatta üç efsunlu geldi. Yani öyle bir efsun geldi ki üç efsunlu geldi. Şimdi beş tane efsunlamız var. Bağlı efsun fakat yirmi şeytan gelir mi diye bir düşünmüyor değilim. Zor ama gel-, gelir mi belli olmaz. Attım on ölümsüz geldi. Attım efendim altı şeytan. dört şeytan. Evet. on şeytan geldi. Diğer çarlara geçelim. Diğer çarlarda da bir atmaya devam edelim. Bir diğer çarımıza geldik arkadaşlar. Bununla da hemen deneyelim. Şeyi merak ettim ama ya yirmi gelecek mi? Herhangi bir şey mesela ölümsüz yirmi gelecek mi? Hep on geliyor. yirmiyi hiç görmedim. Galiba gelmiyor ya. Diğer çarımıza geçelim. Bu çarda da çıkmadı bir şey. yirmi şeytan. Oo, direkt geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Küpemiz hazır. Küpe derdinden kurtulmuş olduk. Çok güzel oldu ya. Hadi devam edelim. Belki başka bir şey daha efsunlarız. Belli olmaz. Arkadaşlar bir won'a Şahin kalkan aldım. Ee, yirmi şeytanlı sersemlikli kalkan piyasada bulamadım. Yani on üç on dört won civarında falan bir şeydi ama o parayı ben vereceğime kendim yapmaya çalışırım diye bir won'a kalkan aldım. Deneyeceğim bakalım şansımı. on şeytan. Sersemlik gelene kadar yapacağız abi. yirmi şeytan geldi fakat sersemlik yok. Keşke sersemlik olsaydı yanında. Şöyle bakalım. Bunda bir hayır çıkmadı. Diğer çarımıza geçelim. Ve atmaya devam edelim. Belki gelir ya. Şansımızı deniyoruz arkadaşlar. Evet, bu çarımıza da geldik. Deniyoruz. altı şeytan. Hala sersemlikli bir şey yakalayamadık. Zor mu geliyor acaba bu kadar? Galiba zor geliyor arkadaşlar. on şeytan. Şeytan geliyor fakat sersemliği bir türlü yakalayamıyorum. İlginç ya. on dört. on dörtteyiz. Hadi lan.
Hala gelmedi. X P sekiz. on şeytan. on şeytan. Hadi lan. Güzel bir şey gel ya. Aa, sersem göremedik hala. Sersemlik geldi ilk kez. Fakat yandaki efsunlar çok kötü. Sersemlik yine geldi. Yine yandaki efsunlar kötü. İyi, sersemlik gelmeye başladı. Fakat hala istediğimiz efsunu bulamadık. Ne yazık ki. Şöyle bakıyorum. Yok, bunda da güzel bir şey çıkmadı. Hadi be, ver be. Yok, vermiyor arkadaşlar. Evet, on şeytan yine. Ekstra bir şey yok. altı şeytan. altı şeytan. Yok ya, gelmiyor. Cidden. Cidden çok zormuş yani. Şeytan on geliyor fakat sersemlik yok. Şeytan yirmi gelmesi lazım. Yanında sersemlik olması lazım falan. Hiç alakası bile yok ya. Hadi bakalım, taze efsun. Bunun da gelmesi lazım artık. Güzel bir efsun, sersemlik geldi. Yanında yirmi şeytan bir gelse, bir patlasa yirmi şeytan yanında. yirmi şeytan. Ah be, sersemlik patlasa. altı şeytan. on şeytan. on şeytan.
Şeytanınız bol olsun arkadaşlar.
Yok abi. O yirmi şeytanın yanında bir sersemlik patlasaydı.
Ne geldi? Boş. Yavaşlık geldi. Şeytan altı geldi. Şeytan yine altı geldi. Son efsunumuz. Attım bakmıyorum. Attım bakmıyorum. Yavaş yavaş. Hop.
Zort, <clears throat> zort, zort. <clears throat> bir iki üç zort. bir iki üç zort.
Yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik. Bir de Ninja ve Şaman'da deneyin bakalım. Belki şansı vardır. Şans ondadır. Bilemiyorum. O zaman bir Ninja'ya veya Şaman'a geçelim. Ninja'mıza geçmiş bulunmaktayız. Attım. Bakmıyorum. Baktım. Çöp. Attım bakmıyorum yine. Bakalım. Bu da çöp. Hop şöyle attık. Hadi oğlum. Hokus pokus. Titrek ekse dedik. Sonra geri sildik. Sonra geldik yan çarımıza. Titrek ekse yazdık. Enter'ladık. Çalıştırdık titrek ekseyi. Şimdi yirmi şeytan sersemlikli geldi. İzleyin.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Başaramadık abi. O zaman şöyle. Hokus pokus. Biz burada yokuz. Nokta bat diyoruz. Hop. Atamadık. Niye atamadık?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Önce şuraya bir sürmemiz lazım. Hokus pokus biz burada yokuz. Hokus pokus biz şeytan artı sersem nokta gel. Şöyle sürtelim biraz. Hop attık. Son efsunumuzu attık. Bakalım bakalım bakalım.
Puh amına kodumun götü. Puh amına kodumun götü.
Yine gelmedi. Şöyle ikinci sayfayı aldım. Efsunumuzu da aldım. Şöyle tatlı araya tatlı koydum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Tatlı tatlı efsunlar, efsunlar getirelim. Hadi bakalım. Teovax'tan amca çok fazla küfür yiyor. Kuşakçılar tarafından. Ben diyorum ki Teovax'tan amca yanında atıyorum. Senin nasıl şanslı bir insan olduğunu herkese göstereceğim, tamam mı? Herkes öğrenecek. Aldım, tatlıya bandım. Keke bandım biraz. Biraz kafasını sürttüm amcanın. Attım. Bakıyoruz. Ee, e, olmadı. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İndim bindim indim bindim attım. İnemedim. Bak indim bindim indim bindim dedim. Orada bir inemedim. Orada bir şeyler oldu. Olmadı o. O zaman böyle direkt attık abi. Hiç bekletmedik. Baktık şöyle suratına.
Olmadı.
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
O zaman tamam diyelim. Sen sen küfrü hak ediyormuşsun ya. Gerçekten küfrü hak ediyorsun sen. Devam abi. Benim ikinci yerime geçelim. Çoğu şeyi burada geçirmişimdir itemi. O yüzden şansımı burada tekrar deneyeceğim. Tam burası. Aynen burası. Şöyle bakıyoruz. Attım. Atamadım ki. Nereye attım? Attım arkadaşlar, şimdi bakalım. yirmi şeytan sersemlikli. Güzel bir kalkan geldi mi? Çöp. Bunu da attım. Yok ya, gelmiyor. Yarı beş geldi ama. Gelmedi bir türlü ya. Olmadı ya, başaramadık. yüz on tane efsun nesnesi çöp oldu. Ee, güzel girdi. Bayağı güzel girdi. E, sağlık olsun. Devam edelim arkadaşlar. Devam ki. Üçüncü kattaki itemlerimi koymuştum pazara. Ee, satılanlar olmuş. Bakalım neler gitmiş. Ben de sizle birlikte göreceğim. Hadi lan güzel şeyler gitsin ya. Yok fazla gitmemiş. Şu kalmış. Ee, kolyemiz gitmiş. Bunun dışında ne gitmiş ne gitmiş bilmiyorum ama. Gitmiş bir şeyler ya. Ama şunun gitmesi gerekiyordu. Bunların ikisi kalmış. Bu hadi neyse de. Neyse devam edelim. Yapacak bir şey yok. on bir won doksan dokuz M paramız var. Şimdi bizim ihtiyacımız olan ne vardı? Ee, küpemiz vardı. Küpeyi yaptık. Kolye, ayakkabı, e, çeliğimiz hazır. Bizim kask, kalkan, bir de bilezik ihtiyacımız var. Bunun dışında bir tane tılsıma ihtiyacımız var. Fakat bu parayla onların hepsini yapamayacağız. Ölçtük, biçtik arkadaşlar. Bize en uygun bilezik şu. Yani bundan daha aşağısı yok. Maalesef on beş şimşekli, yirmi şeytanlı, bin sekiz yüz C P kendisinden veren beyaz altın bileziği alıyoruz ve bilezik, e, derdinden kurtuluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kaldı geriye korku maskesi. Yine tekrardan söylüyorum. Korku maskemiz, kalkanımız ve tılsımımız kaldı. Bunları da topladığımız zaman kaç para ediyor? otuz bir won, otuz bir won civarında paraya ihtiyaç var. Bunu da kasmak için ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki balıkçılığa devam edeceğiz. Hadi gidelim otuz bir won kazan-, e, kazanalım ve e, sürgüne gidelim. Çarımızı kasalım. Bu arada çarı kasacağım. E, kor çarını kasacağım arkadaşlar. Bir tane çarı doksan at-, atacağım ki eldiven çıkarabilsin. O yüzden. Yoksa e, ninja'yı falan şu anda kasmayacağım. Şu anda yetmiş beş levelde hem ninja hem, e, şaman duracak ve durmadan biyolog ve kitaplarını okuyarak onları bir gelişime sokacağım. Belli bir gelişimden sonra tekrardan onları kasmaya devam edeceğim. Hızlı saldırı unutkanlığı kitabı aldım ve zehirli bulut unutkanlığı kitabı aldım. Bıçak çevirmeyi şu anlık bulamadım. Birazdan yine bakarım ona. Önce arkadaşlar şunlara bir bakalım. Hızlı saldırı unutkanlığı kitabı okuduk. Verdik, geçmedi. Bir daha okuduk, bir daha verdik, yine geçmedi. Artık geçmen lazım.
Hızlı saldırı bitti galiba. Evet bitti. Zehirli buluta geçtik. Ha, yanlış şey vermeyelim de. Zehirli bulut tek de geçti. Güzel. Buna artık ihtiyacımız kalmadı. Hızlı saldırı ve bıçak çevirmeye tekrardan vereceğiz. Dönüşüm kitabımızı okuyalım. Güzel okudu. Dönüşümümüz altı oldu. Bununla birlikte suikast beceri kitabımız var. Onu da okuyalım. Eğitim başarısız. Bıçak çevirme şu an okuyamıyoruz. Fakat hızlı saldırı olması lazım. Ee, o da geçmedi değil mi? Zehirli bulut geçmiş. Zehirli bulut beceri kitabı almamız gerekiyor. Bunun dışında Sinzo lisan kitabımız varmış. Onu da okuyalım. At evcilleştirme var. Onu da okuyalım. Güzel. Şimdi gidip bir de ork dişi verelim. Ya da ya da bir şamana geçelim. Şamana da beceri kitaplarımızı okuyalım. Öyle gidelim. Önce komboyu okuduk. Komboyu iki yaptık. Artık kombo ile işimiz kalmadı. Sunzi'yi okuduk. Eğitim başarısız. Ejderha yardımı eğitim başarısız. Kutsama iki beceri kitabı. Sonra M dört olacak efendim. Şimdi bunların ikisinde de ork dişi görevi kaldı. Evet, ninjamızdayız. Ork dişini verelim. altı bece-, altı tane ork dişi kaldı. Güzel. Şu an şamana geçtim. Bastım. Çürümüş dedi. Evet arkadaşlar, günlük görevden şöyle bir nesneyi güçlendir diye bir görev var. Buna tık tık farmı diyorlarmış. İsmini bilmiyordum tık tık farmının ama e, daha önceden de yapıyordum ilk geldiği zamanlar. Cor Draconis verdi bize bir tane. Buna bastığımda Cor Draconis verecek. Fakat e, depoda on tane daha e, böyle yaptığım görev var. Onların üzerine atsın. Onun içinde biriksin diye şöyle depoyu açtım. on tane Cor Draconis'imi aldım. on bir oldu. Depoma geri koydum. Böyle böyle çarlar dolaşıp tık tık farmı ismini verdiğimiz şeyi yapacağız. Bütün çarlarla kor yaptık. on tane korumuz vardı. Üstüne sekiz tane kor daha eklendi. Toplamda on sekiz kor oldu. Evet, şöyle bir kalkan alıyoruz. yirmi şeytan, sersemlikli, canlılık altı, on iki ona. Dur, yanlış olmasın. yirmi şeytan, sersemlikli. Tamam, aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar pazarımızı kurduk. Şöyle korku maskesi almak için artık e, son kez pazarımızı kurmuş bulunmaktayız. Umarım bunlar satılır. Bu şekilde kurdum. Bakalım kaç para gelecek. Yeni günden herkese merhabalar. Tık tık farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim bugün de ne varmış bunda? Bir nesneyi güçlendir. Güzel. Tık tık farmımızı yapalım bakalım. yirmi hesaptan şu anda kaç var elimizde? on sekiz kor var. Bakalım kaç olacak. Ee, farmım bittikten sonra Tekrardan bir videoya girelim arkadaşlar. Evet, on sekizdi yirmi beş oldu arkadaşlar. Toplamda yedi tane. Yanlış hesaplamadım. Evet, yedi tane Cor Draconis normal yaptık. Yani yirmide yedi. Aslına bakarsanız, e, birçok görev var yapılacak ama bir taşı geliştir diye. E, gidip aslında maden kazmak lazım bunun için. E, bu on üçü de falan da geçer yani. on üç on dört olur. Olmadı bir maden kazmaya gideriz hep birlikte. üç tane çar götürürüz. E, Şaman, Ninja, bir de bu karakterden yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle yedi tane deniz kızı sandığı vardı. üçüncü kattan düşürdüğümüz. Bunları bir açalım bakalım. Belki karbon, fiber gelir. Şöyle başlayalım. Serisinden. Bir tane olta halkası geldi. Devam ediyoruz. Bir tane karbon gelse çok güzel olacak. Fakat karbon falan alamadık. Evet arkadaşlar, geldik. Şu anda kazıyoruz madenimizi. üç çarla bu şekilde tık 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 hepsine bakıyorum. E, hepsi küçük ekranda şu anda. Ekranda, e, s-, kötü gözükebilir şu an görüntü. O yüzden onu söylemiş olayım. Hatta şöyle çıktı. Kaç oldu? otuz altı. Güzel. Devam. Ben kazmaya devam edeyim. Bakalım bu madenden ne kadar çıkaracağız. Evet, toplayacak olursak, e, beş yüze yakın. Yani beş tane daha olsa beş yüz olacakmış. beş yüz tane cennet topladık. Bir tane madenden. Güzel. Devam edelim abi. Devam edelim. Evet, bu sefer biraz daha fazla attı. E, beş yüz. yedi yüze yakın attı arkadaşlar. Hatta tam yedi yüz bile olabilir. Güzel. İyi doldurdu burayı. Bak hemen doldu. İki tane cennet kazdık sadece. Bir, biraz daha devam edeceğim. Daha sonrasında bırakacağım. Fazla yapmak istemiyorum. E, zaten görev için kastım bunları. Evet, e, marketimizi, pazarımızı bozduk. dokuz won oldu paramız. Tekrar kuracağım. Bunlar kalmış. Yabbilerin hepsi gitmiş bu arada. Bu itemler kaldı. Şöyle geçiyorum hemen. Tamam diyoruz. Pazarımızı oluşturduk. on iki won yapmaya çalışıyorum. on iki won yaptıktan sonra direkt korku maskesini çekip kostümleri ayarlayıp sürgüne yolculuğumuz anında başlayacak. Bakın bakın, şerefsizin yaptığına bakın. Selam verdi. Camın var mı dedi. İnsanlık namına dedik ki var bakalım. Hız taşı artı üç bakar mısın diyor bak. İki adet çeker misin dedi. sekiz ona kurmuş. Görüyorsunuz değil mi? Tam dolandırıcı bunlar. İnanmayın arkadaşlar böyle şeylere. Çekerken dikkat edin. Pazarımızı tekrar bozduk. Şöyle on iki won olmuş. Fazla da bir şey kalmamış zaten. Hemen bunu çevireyim. Korku maskemi de alayım. Evet, artı yedi korku maskesi, yirmi şeytan, on beş şimşek. Bunu alıyoruz efendim on iki won'a.
Hayırlı ve de uğurlu olsun. Son itemimizi de bu şekilde. Gerçi son item değil. Tılsım yok daha. Tılsım yok. Aa, unuttuk onu. Evet, otuz dört tane korumuz var. Bakalım kaç tane kor olacak. Tık tık farmından. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Evet, otuz dörttü. elli oldu. Yani on altı tane yaptık. Bence gayet iyi. Bu arada facecam'de beni görüyorsunuz. Evet. Bir facecam denemesi yapayım dedim. Nasıl oluyor diye. Güzel oluyorsa bakacağım. Kayıtta da bakarım. Şu an fazla net göremiyorum. Son olarak da şöyle bir çarı toparladık. İtemlerimi son kez bir göstereyim. Bunun yanında zaten son olarak tılsım eklenecek. Bir eksiğimiz tılsım kaldı. Aldığım itemleri şöyle bir göstereyim efendim. Korku maskesi artı yedi. yirmi şeytanlı on beş şimşekli. Son aldığımız item buydu. Bunun yanında Şahin kalkanı yirmi şeytan sersemlikli. Ee, Abonos küpeyi kendimiz yaptık. yirmi şeytan getirmiştik. Böyle kaldı. beşinci efsunu bile atamamıştık. Kutsama küremiz yok diye. Bunda sonra bakır kolyemiz var. Artı dokuz bin beş yüz E P'li beş delicili. Ee, beyaz altın bileziğimiz var. on beş şimşek yirmi şeytanlı. Gayet iyi bence. Tahta ayakkabımız var. bin beş yüz E P'li üç kritikli on ok savunmalı. Ee, çeliği göstermemiştim. E, çelik var. bin H P'li on beş şimşekli. Böyle idareten bir çelik diyebiliriz. Kostüme geldiğimizde kostümlerimiz yok. Fakat, e, kuşağımız var. altı ortalamalı biliyorsunuz. Zaten ikinci videoda falan da görmüşsünüzdür. Hatta birinci videoda bile görmüşsünüzdür. İlk videoda bunu kendimiz yapmıştık. Ee, şimdi bununla sürgüne gideceğiz. Ee, tabii tılsımımı aldıktan sonra tılsımımı alıp kostümleri ayarlayıp direkt gidiyorum arkadaşlar. Hatta çünkü şey var. X P almıştım. on dört günlük almıştım. beş gün kalmış. E, dört günde ben zaten çarları kasmaya bitirdim. Boşa aldım yani. Çok fazla aldım. Ben bu kadar hızlı kasacağımı düşünmemiştim. Ya şunu bitmeden en azından bir doksan yapayım çarıya. Ayarlayayım yani. Böyle. otuz dörtte elli oldu. on altı tane kor kasmış olduk. Güzel. Tık tık farmı bu şekilde. Dostlar balık tutarken böyle güzel bir mesajla karşılaştım. Kardeşimize selam olsun. Evet şöyle bir pazarımıza bakalım. altı yüz kırk yedi M güzel para. Alalım hemen abi. Ne kalmış? İyi bir şey kalmamış fazla. on bir won paramız oldu. Şimdi biz bunu önce bir bozduralım. Gidelim bir depocuya. Depocuda bir bozduralım. Evet. Kaç won var bizde? altı yüz altmış altı M para var. Bunu bir won'a çevir bakayım. altı won'unu. Heh. Toplamda on bir won paramız oldu.
Aslında fazladan çevirdik ama olsun. Şimdi mücevhere geldik. Buradan tılsıma geldik. Şimşek tılsımı yazıyoruz. Artı bire bakalım. altı won'a var. altı won'a üç tane var. Hatta toprak direnci de varmış bunda. Yani bize efsun önemli değil ama toprak direnç yirmiliyi alalım. Yani sonuç olarak e, kızılda falan da kesebiliriz. Toprak kızı kızılda işliyordu değil mi? Öyledir herhalde. altı won. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimşek tılsımımızı almış olduk. Şimdi kaldı geriye kostümlerimiz. yedi günlük var. Şimşek on beşli. Ee, bunu alalım. bir won. yedi gün yeterli olur. Olmasa zaten tekrardan alırız. Arkadaşlar bunu kendimiz parayla alalım. Çünkü bir won'dan yukarıya çıkıyor. Zaten elli epin fiyatı ucuz. O yüzden silah kostümü alalım bunun yerine. Şöyle doksan M'den şeytanlı varmış bak burada. on iki günlük. doksan M'den şeytanlı. Yani bu güzel. İşimize yarar. O zaman bir won bozduralım. Fazladan şey yapmışız. Keşke altı won değil de beş won bozdursaydık. E, toplasaydık. Kostüme geldik. Silah kostümlerinden on iki günlük şeytanlara karşı yirmi güçlü. Çektim efendim. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Ee, başlığı da direkt app'le alırız. Zaten app vardı onda. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Bir şeyler satılıp duruyor. Yapı yengeçleri gidiyor galiba. Aynen. Yapı yengeçleri falan gidiyor. Tekrar bir bakalım paramıza. Güzel. altmış M daha olmuş. Bunlar satıla dursun. Biz de sürgüne artık çıkalım. Hatta aa, dur, kantaşını unuttuk. Kantaşı da alalım. Şöyle bir kafalık aldım. Ee, şimşek getirdim on beş. yirmi şeytanımız ve on beş şimşeğimiz de bunda var. beş ip absorbe de iyi olmuş yanında. Ee, bakalım kaç şeytanımız var. yüz iki şeytanımız var. Ee, kaç şimşeğimiz var? doksan beşte şimşeğimiz var. İyi, güzel. doksan beş şimşek, yüz iki şeytanla, e, yukarı çıkalım bakalım. Yanımıza pot falan alalım. Neyimiz eksik? Neyimiz var? Ye, e, ya bir yengeci alalım biraz. Başka da bir şey yok. Tamamdır. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Sonunda bir oda bulabildik. Şöyle bir oda bulduk. Aslında büyük odalara baktım da şu odaya. Orası doluydu. Ben de burada kasayım dedim. Ee, damage'imiz bu şekilde. üç buçuk K şey patlayınca yedi K'yı falan buluyor. yedi K'yı geçiyor. Kritik falan patladığı zaman. Ee, bunun dışında altı yüz yetmiş beş ve Yeşim Anka'mız var. Şimdi yeni çektim Yeşim Anka'sını da. Yaklaşık olarak beş yüz yirmi beş, pardon yedi yüz yirmi beş X P ile kasıyoruz.
İyi güzel yani kasılır bu şekilde galiba. Olmazsa bir de otav, otav çekeceğim. Kendi kendine kassın dursun. Çünkü burada olmayabilirim. Her an başında olamayabilirim. Ee, X P de bu şekilde geliyor. yüzde on üç olmuş bile ben konuşurken. Güzel. Güzel X P geliyor. Ve arkadaşlar doksan olduk. Bu arada kaçırdım ben doksan e, çekecektim alırken leveli. Onu kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ne kadar sürede kastığımı merak eden olacaktır. Şöyle göstereyim. Tam tamına yirmi iki saat. Bu haftanın da e, son beceri kitabı okuma seansını ve ork dişi verme olayına geçelim abi. Hızlı saldırıdan başladım. Eğitim başarısız dedi. Hatta size şöyle göstermek amacıyla görmeyen arkadaşlar için eğitim başarısız. Zehirli bulut eğitim başarısız. Suikast eğitim başarısız. Dönüşüm kitabı eğitim başarılı. Bakalım kaç oldu? sekiz oldu. Ork dişini verelim. beş tane kaldı. Bu da güzel. Hatta bir tane ork dişini de şamana verelim. Şamanda ork dişi kalmamış galiba. Şamana geçtik. Ejderha yardımını okuduk. Eğitim başarılı M iki oldu. Şöyle açalım. Kutsama eğitim başarısız. Sunzi eğitim başarılı oldu ve liderlik iki oldu sonunda. Şöyle ork dişini de verelim. Çürümüş dedi. İyi güzel, sıkıntı yok. M iki ejderha yardımı oldu. M üç kutsamamız var. Bunun dışında Sunzi'miz iki oldu. Bunu yükseltmemiz gerçekten çok önemli. Umarım yükseltiriz. Ee, kapanışa geçelim arkadaşlar. Bugünlük, e, bu haftalık da bu kadar olsun. Hepinize teşekkür ederim. Tekrardan abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Yorumlara da yorum yazmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.